Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber matrislerde çarpma için e, dağılma özelliğini inceliyor olacağız. Başlığımızı gelelim şu şekilde atalım. Matrislerde çarpma için dağılma özelliği diyorum. Dağılma özelliği. Dağılma özelliğinin ne olduğunu öncelikle bir gerçek sayılarımız için bir hatırlayalım. Ee, şu şekilde bir parantezim var. Bu parantezin içinde bir işlem gerçekleştiriyorum. Diyorum ki iki artı üç ve bu parantezin tamamı da şu şekilde mesela bir iki ile çarpılmış oluyor. Biz işlem önceliğinden neyi biliyoruz? Önce parantezin içi yapılır. beş, iki çarpı beşten de bu işlem on olarak gelmiş oldu. Ancak biz bunu dağılma özelliği kullanarak da çözebiliyoruz. Yani buradaki bu parantezin dışındaki ikiyi parantezin içine dağıtıyorum. Şöyle diyorum yani iki çarpı iki, e, daha sonrasında da üç ile çarpıyorum. Ha, araya da parantezin içinde olan işlemi yazıyorum araya. Artı yani burada gördüğümüz üzere bakın artı işlemi, artı işlemi, toplama işlemi var burada. Daha sonrasında da burada iki çarpı üç olarak yazıyorum. Buradan da elime dört artı altı bakın tekrardan on olarak gelmiş oldu. Peki matrisler için nasıl olmuş olacak? Gelin onu bir inceleyelim. Elimde de bu sefer üç tane matrisim olacak. A, B, C matris diyelim. Şöyle yazalım. B artı C matrisini böyle parantez olarak topladım ve bu parantezin tamamını da böyle sol taraftan bir A matrisiyle çarpmış oluyorum. Dağılma özelliğini inceleyecek olursak buradaki A matrisini parantezimin içine dağıtıyorum. Yani A çarpı B şeklinde gelmiş oluyor. Artı A çarpı C şeklinde gelmiş oluyor. Tabii bizim için matrislerde çarpma için hatırlarsanız çarpılma yönü önemliydi. Yani ben bu A'yı şuraya da yazsam, yani buraya yazmış olmam sonuç olarak fark edecektir. Elbette burada da ne olacak? Bakın tabii böyle içeriği dağıtıyorum tekrardan. Ancak bu sefer B çarpı A artı C çarpı A şeklinde gelmiş olacak. Pekala, şimdi gelelim tabii şuralara da bir soru işaretleri koyalım ve acaba matrislerde çarpma için dağılma özelliği var mı yok mu diye bir inceleyelim. Şimdi e, genel bir tanım ile bunu bir kanıtlayalım. Ben kolaylık açısından matrislerimi ikiye iki şeklinde yazacağım ki işlemlerimiz biraz daha kolay olarak gözüksün. A matris diyorum ve elemanlarını A bir bir, A bir iki, A iki bir, A iki iki olarak adlandırıyorum. Daha sonrasında B matrisimize gelelim. Bunu da aynı şekilde yapacağım. ikiye ikilik bir matris olacak. B bir bir, B bir iki, B iki bir, B iki iki şeklinde. Daha sonrasında C matrisimize gelelim. Bunu da aynı şekilde ikiye ikilik bir matris olarak yapıyorum. C bir bir, C bir iki, C iki bir, C iki iki şeklinde yazmış oldum. Şimdi gelelim öncelikle e, şu ifadeyi inceleyelim. Bunu inceleyelim. Burada öncelikle biliyoruz ki önce parantez işi yaparım. Parantez içinde B artı C işlemi var. Tamam, gelelim biz B artı C işlemini yapalım. B matrisi ile C matrisini toplayacağım. Ve biz biliyoruz ki matrislerde toplama işlemi eleman eleman kolayca yapılabilir. Yani ilk satır ilk sütundaki sayıyla toplanır. Daha sonrasında buradaki ikinci elemanlar toplanır. İkinci satırda birinci sütunda karşılık gelen sayılar toplanır. Ve burada da ikinci satırda e, ikinci sütunda karşılık gelen sayılar birbirleriyle toplanır ve bulundukları bu pozisyonlardaki konumlara yazılır tekrardan. Bakın B bir bir artı C bir bir olarak geldi. Burası şu iki sayıyı topladım. Daha sonrasında B bir iki artı C bir iki. Daha sonrasında ikinci satıra geçtim. B iki bir artı C iki bir. İkinci sütunda da B iki iki artı C iki iki şeklinde gelmiş oldu. Bakın B artı C matrisimi bu şekilde bulmuş oldum. Daha sonrasında burada ne yapıyorum? Bakın sol taraftan bu B artı C ifadesini sol taraftan A matrisi ile çarpıyorum. Tamam. Yani şunu yapıyorum. A çarpı B artı C. Pekala, işlemlerimizi yazalım. Ee, hatta dilerseniz şöyle yapalım ki biz bu işlemi biraz daha açık olarak görelim. Bunu biraz daha aşağıya aldım. Hani bizim hep yaptığımız bir öğrendiğimiz, aslında en başta öğrendiğimiz metot var ya, öyle yapacağım. Şöyle A matrisimi önce bir yazayım. iki, bir, iki, iki. Bakın şuraya da geliyorum. B artı C matrisini yazıyorum. B bir bir artı C bir bir, B bir iki artı C bir iki, B iki bir artı C iki bir, burada da B iki iki artı C iki iki şeklinde gelmiş oldu. Bakın e, fark ettiğiniz üzere herhangi bir boyut uyumsuzluğu yok. E, B artı C matrisi de ikiye ikilik bir matris. Burada gördüğünüz üzere ha, aynı şekilde A matrisi de ikiye ikilik bir matris. Yani şöyle hatta bir inceleyelim. ikiye ikilik bir matrisim var elimde, A matrisi. Şöyle yazalım A matrisi. B artı C matrisimde ne? ikiye ikilik bir matris. Bakın A matrisinin e, soldan çarpıyorum ya, o yüzden A matrisinin sütun sayısına bakıyorum. B artı C'nin de satır sayısına bakıyorum. İkisi de iki. Herhangi bir boyut uyumsuzluğu yok. Daha sonrasında oluşacak. Şöyle yapalım. A art, e, çarpı B artı C matrisinin boyutları ise A'nın satır sayısını alacak iki, B artı C'nin de sütun sayısını alacak. Buradan ikiye ikilik bir matrisim olmuş oldu. Buradan da zaten görebileceğimiz üzere elimde bir ikiye ikilik bir matris olmuş olacak. Pekala, şimdi gelelim ilk elemanımızı bulalım. İlk elemanımızı burada bulurken şöyle yapalım.
Burada e, A'da matrisinde karşılık geldiği satır ilk satır olacak değil mi? Ancak e, B artı C matrisinde karşılık geldiği sütun birinci sütun şeklinde olmuş olacak. Tamam, daha sonrasında eleman eleman çarpıyorum bakın. A bir bir ile B bir bir artı C bir biri çarpıyorum öncelikle. A bir bir çarpı B bir bir artı C bir bir. Umarım ben bunu buraya sığdırırım. Pekala, daha sonrasında da A bir iki ile B ikiye bir artı C iki biri çarpıyoruz. Evet, sanırım sığmayacak. Biraz daha büyütmemiz gerekecek. ikiye bir değil, A bire iki, B ikiye bir artı C iki biri böyle bu şekilde çarpmış oldum. Şunu biraz daha kapatalım. Şunu silelim, biraz daha açalım şöyle. Pekala. Daha sonrasında gelelim ikinci elemanı bulalım. İkinci eleman hala birinci satırdayım. İkinci sütunumuzdaki e, sayıyı bul-, çarpım sonucunu bulmaya çalışalım yani. Hala dediğimiz üzere birinci satırdayız A matrisinde, ancak burada B artı C matrisinde ikinci sütuna denk gelmiş, geçmiş olduk. Yine eleman eleman çarpıyorum. A bir bir ile B bir iki artı C bir ikiyi çarpacağım. Aman ekranım sapıttı, kusura bakmayın. Ne olacak? A bir bir B bir iki artı C bir iki. Daha sonrasında ikinci elemanları toplayacağım. Artı diyorum. A bir iki, evet biraz daha büyütmem gerekecek. A bir iki parantezinde B iki iki artı C iki iki şeklinde gördüğünüz üzere olmuş olacak benim matrisim. Ya özür dilerim, benim sonucum. Pekala, şunu da ikinci elemanından aldığımızı gösterelim. Bakın A bir iki ile buradaki elemanımızı çarptık. Şimdi gelelim artık ikinci satırımıza geçelim. Ee, bunları biraz daha hızlıca yapabiliriz artık. Bakın burada ne yapıyoruz? Artık A'daki ikinci satıra geçtik. B'de de e, B artı C matrisimizde ise birinci sütunu kullanıyoruz. A ikiye bir çarpı B bir bir artı C bir bir artı A iki iki B ikiye bir artı C ikiye bir şeklinde gelmiş oldu ilk elemanımız. Şimdi geçelim ikinciyi inceleyelim. Burada ise halen daha A'da ikinci satırdayım. Ancak e, B artı C matrisinde ikinci sütundaki elemanlarımızı kullanacağım. Teker teker çarpalım. E, A matrisinden A ikiye bir geldi. Çarpı B bir iki artı C bir iki artı diyorum. E, A matrisimden şimdi ikinci eleman olarak A iki iki var. B artı C matrisimin bu sütununda ise bakın burada B iki iki artı C iki iki var. B iki iki artı C iki iki şeklinde gelmiş oldu. Bakın A çarpı e, yani B artı C matrisimi e, soldan çarpılmış, soldan A matrisiyle çarpılmış sonucunu bulmuş olduk. Peki şimdi burada gelelim e, son bir hali yazalım. Son bir halden kastım ise buradaki sayıları, parantezlerimizi böyle içeri dağıtalım. Çünkü biz e, Sonuçta bu A B C sayıları, küçük A B C sayıları birer reel sayı değil mi? Biz e, matrislerimizin içine sayılar koyuyoruz ve bunun, bu sayılar için dağılma özelliğinde olduğunu hani bu videonun en başında da gösterdik. Bu şekilde dağılma özelliğini matris içinde bu parantezlerin içine e, sayıları dağıtabilirim. O halde geliyorum şöyle bir tekrardan matrisimi açıyorum. A bir bir, B bir bir diyorum. Daha sonrasında şöyle yapacağım. E, B'li terimleri bir, bir tarafa, C'li terimleri bir tarafa toplamak istiyorum. Bakın A bir iki, B iki bir diyeceğim. Artı diyorum A bir bir, C bir bir. Sonra artı diyorum A bir iki, C iki bir şeklinde olmuş oldu. Bakın hani bu A bir bir, B bir bir, şuradaki A bir bir, B bir bir, şuradaki A bir bir ile B bir birin çarpımından geldi. <clears throat> Buradaki A bir iki çarpı B iki bir de buradaki A bir iki ile buradaki B iki birin çarpımından geldi. Aynı şeyi de daha sonra C için yaptım. Ben burada B ile C'leri bir kenara ayırdım yani aslında. Daha sonrasında gelelim şu ikinci e, sütunumuzdaki, birinci satır ikinci sütunumuzdaki sayıları parantez içine dağıtalım. Parantez içine dağıtıyorum. Ne geldi? A bir bir, B bir iki, bakın yine aynı şeyi yapacağım. A bir iki, B iki iki diyorum. B ve C'leri bir, bir köşede topluyorum. A bir bir çarpı C bir iki artı A bir iki çarpı C iki iki şeklinde gelmiş oldu. Şöyle de matrisimizi kapatalım. Şimdi ikinci satırımıza geçelim. Burada da yine e, parantezin içine sayılarımızı dağıtalım. Burada ne oluyor? A iki bir, B bir bir artı A iki iki, B ikiye bir artı A ikiye bir, e, C bire bir artı A iki iki, C ikiye bir şeklinde gelmiş oldu. Daha sonra gelelim e, ikinci satır ikinci sütunumuzdaki sayıları parantez içine dağıtalım. Ne geliyor? A iki bir, B bir iki artı A iki iki, B iki iki artı, şimdi C'leri yazalım. A ikiye bir, C bire iki artı A iki iki, C iki iki şeklinde olmuş oldu. Bakın matrisimizi bu şekilde yazdık. E şimdi burada normal bir toplama işlemi var. Mesela gelin her birini bir şöyle bir incelersek bakın burada ben bu ikisini şöyle yapabilirim. Bunları sanki farklı matrislermiş ve e, gibi e, ayırabilirim iki tane matrise. Bakın şöyle yapıyorum. Şunu bir matris olarak alacağım. Bunu da bir matris olacağım. Olarak alacağım. Hani biz matrislerde toplamayı eleman eleman yapıyoruz ya. Burada bir aslında bir sonuç var. Ve ben de bu sefer bu sonucu iki parçaya ayıracağım. Bakın şöyle yaptığımda daha da anlayacaksınız ne yapmaya çalıştığımı.
A bir bir, B bir bir artı A bir iki, B iki bir diyorum mesela bu matris için. Ee, diğer ikinci sütundaki eleman olarak ise bu sefer de şu, şunu yazmadan önce gösterelim. Bakın bu sefer de bunu alacağım. Daha sonra buradan bunu alacağım. Buradan da bunu alacağım. İlk matrisim için. İkinci matrisim ise burada bunu, burada bunu, burada da bunu almış olacağım. Bakın o halde o şey, şu şekilde yazıyorum. A bir bir, B bir iki artı A bir iki, B iki iki gelmiş oldu ikinci sütunum bu matrisimin. Burada ise A iki bir, B bir bir artı A iki iki, B iki bir şeklinde geldi. Burası ise A iki bir, B bir iki artı A iki iki, B iki iki olarak geldi. İşte bu şekilde ilk matrisimi yazdım. Daha sonrasında artı koyuyorum ve buradaki maviyle işaretlediğim, e, sayıları yazıyorum yerlerine. A bir bir, C bir bir artı A bir iki, C iki bir. Daha sonra ikinci sütunuma geçiyorum. A bir bir, C bir iki artı A bir iki, C iki iki şeklinde yazdım. E, ikinci satırıma iniyorum. A ikiye bir, C bir bir artı A iki iki, C ikiye bir. İkinci sütunuma geçiyorum. A ikiye bir, C bir iki artı A iki iki, C iki iki. Bakın burada bir matris toplaması var. E, yani burada da artık tam olarak ne yaptığımızı net olarak görebilirsiniz. E, eleman eleman topladığımızı düşünün. Bakın mesela şu terimle, e, bu terimi, yani birinci satır, birinci sütundaki sayıları birbirleriyle topladığımda gördüğünüz üzere buranın tamamını elde etmiş oluyorum aslında. Yani bu şekilde komple bir matrisi iki parçaya ayırdım. Şimdi bu iki matrisi gelelim bir dikkatlice bir inceleyelim tekrardan. Burada bir A'lı terimler var. İlk matrisimde bir A'lar var, bir de B'ler var. Hmm, arada toplama var. Çarp, ilk, yani A ile B'li terimler çarpılmış. Toplanılmış, daha sonrasında bir toplama işlemiyle bir tane daha bir top, çarpım işlemi yapılmış. Biraz daha bunu dikkatlice incelediğimizde aslında burada A çarpı B işleminin olduğunu görebiliriz. Bakın buraya da baktığımızda burada da aslında A çarpı C işleminin olduğunu görebiliriz. Hani, e, gerçekten de şöyle bir düşünün. Biz ne yapıyorduk? Mesela şöyle bir yazayım şuraya. A bir bir, A bir iki, A iki bir, A iki iki. Merak etmeyin, hepsini yazmayacağım. Sadece örnek olarak bir görmek, görmenizi istiyorum. B bir iki, B ikiye bir, B iki iki. Mesela bu iki matrisi birbirleri çarptığımda ilk terim olarak ne gelecek? Ee, onu A satırından alacak, B'nin de sütunundan alacak demiştik değil mi? Bakın eleman eleman çarpıyorum. A bir bir, B bir bir artı ikinci elemanlara geçtiğimde A bir iki, B ikiye bir. Bakın aynısını bulduk.
Matrisimle şu, şu terimi şöyle bir alıyorum. Bakın aynısı. Buradakinin aynısı. Ve buradakiler için de aynı şey mantık olacak. Şöyle nokta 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 yapıp artık kapatıyorum. Aynı mantık diğer elemanlarda olacak. Aynı şey buradaki A C matrisinde de olacak. Bakın o halde biz artık kanıtlamış olduk. Bizim en başında neyimiz vardı? A bu işte e, ilk başta elde ettiğimiz şey B artı C matrisini topladık. A matrisiyle soldan çarptık. Bakın en başta elimde şu vardı. Ve bu sonuç olarak A B matrisi artı A C matrisi olarak gelmiş oldu gördüğünüz üzere. Ee, şimdi burada bir de aynı şekilde biz burada böyle bir durumun olduğunu söyledik. Yani B artı C matrisi toplandıktan sonra A sağdan da çarpılabilir dedik. Ee, bu da aynı mantıkta olduğu için yine aynı şekilde bu işlemler yapılıyor. Matrisleri ayırıyoruz ve yine bu şekilde kanıtlıyoruz. O yüzden aynı mantıkla olduğu için ve hani çok fazla da işlem göstermemek için, e, bu videoyu uzatmamak için bunu burada göstermeyeceğim. E, ancak şunu eklemek istiyorum. Tabii biz burada bütün matrisleri aynı boyutta aldık. Hepsi ikiye iki matrisler oldu. Mesela ama şöyle düşünebilirdiniz. Mesela şöyle olsun. Örnek olarak diyorum. A matrisimiz evet ikiye iki idi. Ancak B matrisi ikiye üçlük matris oldu. C matrisim de ikiye üçlük matris oldu. Neden B ile C matrisimin boyutları aynı? B artı C işlemini yapmak için biz toplamada e, matrislerimizin boyutlarının aynı olmasını istiyoruz. Daha sonrasında da bunu soldan A matrisiyle çarptım. Bakın B artı C'den ikiye üçlük bir matris geldi. A matrisim de ikiye ikilikti. E, A'nın sütunuyla buradaki B artı C'nin satırı birbirine eşit. E, boyut uyumsuzluğu yok. Sonuç olarak da ikiye üçlük bir matris bulmuş olduk gördüğünüz üzere. Yani bu işlemi matematiksel olarak gerçekleştirebildik. Ancak şunu işleyelim. Şunu bir e, görelim. B artı C diyorum ama bu sefer A matrisini sağdan çarpıyorum. Bu sefer de bu çarpma işlemini yapabilir miydik acaba? Şimdi tekrar inceleyelim. B artı C yine aynı mantık. ikiye üçlük bir matris olarak geldi. Toplama işleminde boyut değişmedi. Ama bakın burada A matrisim ikiye ikilik matrisim. Ha. B artı C'nin matrisinin e, sütun sayısıyla A matrisinin satır sayısı birbirine eşit olmadı. Yani biz bu işlemi, bu çarpma işlemini yapamıyor olduk bu durum için. Bu durum için e, matrislerin boyutlarının bu olduğu durum için e, buradaki işlemi yapamıyor olduk. Yani mantıken burada bir dağılma özelliği ne gelemedik bile. O yüzden e, yani biz her zaman bu A matrisinin soldan çarpıldığı durumlar olduğu zaman e, her zaman e, sağdan da çarpıp dağılabilir şeklinde söyleyemeyiz. Hani burada da örnek olarak göstermek istedim. O halde bu videoluk bu kadar olsun. Umarım e, matrislerde çarpım için dağılma özelliği daha çok anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.